Bugün itibariyle Chiva yerine geçti, hazırladı. Bu yumuşak perdeyi buraya getirdi. Ve doğumunu gerçekleştirecek inşallah. Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Ay inanamıyorum.
Siyah beyaz. Dur kızım. Dur. O da anlamadı. Chiva dur kızım. Kopart.
7. yavrumuz da dünyaya geldi.
Ya.
Kopart. Aferin benim kızıma. Dikkat et. Kopart.
Tamam gel, tamam göstereyim sana. Bak yeni doğdu, bak bak babanın eline bak.
Al.
İnanamıyorum ya.
Heh. Tamam, tamam, tamam.
Anneciğim.
Tamam.
Yavrusunu yalıyor. Elini sürme anneciğim ya. Bir izle.
Dur şimdi önce bir nefes aldıralım ona da. Dur kızım. Dur benim kızım. Dur yala. Chiva dur.
Tamam geleceğim.
Bana niye bakmıyorsun?
Burnu açık mı?
Burnu tıkanmış oğlum. Açtım işte, açılıyor böyle.
Ya ya Mustafa.
Al Chiva, al kızım. Al benim kızım. Al. <laughs>
Ya. Ay ağlayacağım ya, çok tatlı.
Tamam şimdi kurut sen onu.
Evet, bugün ikinci günümüz. 7 yavrumuzun da maşallah hepsinin sağlığı yerinde. Şiva'mız da çok güzel bakıyor onlara. İnşallah hepsi hayatta kalacak. Çünkü benim kızım çok güzel bir anne oldu. Chiva. Aferin benim kızıma. Güzel kızım benim. Evet, bugün üçüncü gün. Yavrular gayet sağlıklı. Emmeyenleri teker teker alıp emziriyoruz. 7 yavrumuz da gayet iyi.
Fazla emiyor.
But you let me see, you won't let me be. You ain't real, you ain't real.
Bugün dördüncü günümüz.
Let me see, but you let me see, you won't, you won't.
Maşallah Shiva'mızın iyi bakıda gayet sağlıklı.
Will be open, will be open, will be
Hepsi güzel bir şekilde emiyor.
will be open, will be open.
Chiva çok güzel bir annelik yapıyor onlara. Evet, bugün 10. gün. Yavrularımız gayet sağlıklı. Chiva çok yorgun, bitkin. 3 tanesi çok az emiyor. Önce onları emziriyoruz, sonra diğerlerini emziriyoruz. Evet, bugün 16. günündeler. Hepsi gözlerini açtı. Maşallah hepsi sağlıklı.